THF Kadınlar Süper Ligi 2. haftasında Odunpazarı evinde Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nü ağırlamıştı. Müsabaka 21-32'lik skorla Bursa'nın galibiyetiyle sona erdi. Odunpazarı tarafından önümüzdeki maçlara dair yorumunu ve Bursa maçına dair yorumunu almak için antrenmanlarına konuk olduk. Hakan Hoca ve öğrencileriyle birlikte yaptığımız röportajı sizlerle paylaşıyoruz.
40 tane top kaybı, daha doğrusu basit hata da demeyeyim de kayıpla oynadığımız bir maçı alma şansımız zaten yoktu. Şöyle ki bunların 27 tanesi atış hatası, 13 tanesi basit hata. Bursa gibi bir takıma karşı oynuyorsanız bu kadar çok hata yapma lüksüne sahip değilsiniz, değiliz. Ve maalesef biz bu maçta neredeyse iki maçta yapmamız gereken toplam hata sayısını atışlarda dahil olmak üzere tek maçta yapmış olduk. Doğal olarak da Bursa gibi tecrübeli bir ekip, tecrübeli ve kaliteli oyunculardan oluşan bir ekip bunun cezasını bize kesti. Bunun yanında şu var, bizim için önemli olan maçı sonuna kadar mücadele ederek oynamak. Yani galibiyetler olacaktır, mağlubiyetler olacaktır, her türlü sonuç var bu işin içerisinde. Ama bizim için üzücü olan taraf şu ki psikolojik direncimiz çok çabuk kırıldı. O psikolojik direncin kırılması doğal olarak fiziki gücü de etkiledi. Ve maçın sonlarında hiç istemediğimiz bir oyun şekli ortaya çıktı. Bunu gidermek için oyuncularımızla gerekli konuşmaları yaptık. Çalışmaları da yapıyoruz. 2-3 gün izin verdik takıma. Daha sonrasında başladık. Bugün de 4. idmanımız. 4. idman sonunda çocuklarımız en azından büyük bir ölçüde o travmayı atlatmış görünüyorlar. Bir maça bağlı kalarak konuşmuyoruz hiçbir zaman. Öyle de yaşamıyoruz. Tabii ki alacağımız dersler var. Aldığımızı da düşünüyorum. O maçı geride bırakıyoruz. Galip de gelsek, mağlup da olsak. Ve önümüzdeki maçta eğer galip geldiysek daha iyi şeyler yapmaya, mağlup olduysak da o hatalarımızı giderip, bertaraf edip, telafi edip diğer maça daha iyi bir şekilde çıkmaya hazırlanıyoruz. Bütün spor yaşantımızda sporcuların da dahil olmak üzere bu şekilde geçti. 5 Ekim'de Ortahisar'ın Avrupa Kupası maçından dolayı ertelenen ve Üsküdar'ın Avrupa Kupası maçlarından dolayı ertelenen, ötelenen daha doğrusu maçlarımız olacak. Normalde bizim Üsküdar'la ilk maçı yapmamız gerekirken deplasmanda şimdi Ortahisar'la yapacağız. Yani 4. hafta maçını 3. hafta maçından önce oynayacağız. Ortahisar gelecek 5 Ekim'de buraya. 8 Ekim'de biz Üsküdar'a gideceğiz. 12 Ekim'de de Göztepe'ye gideceğiz. İzmir'e gideceğiz. Biz bu 3 maça da en iyi şekilde hazırlanıp bir hafta içerisinde mümkün olan en az kayıpla, hatta olabiliyorsa kayıpsız bir şekilde atlatmayı düşünüyoruz. Tabii ki rakiplerimiz de aynı şeyi düşünüyor. Onlar da lige asılacaklar. Çünkü bu seneki sistem biraz ilginç ve zor bir sistem.
Yani ligde topladığınız puanlar playoff'a ya da playout'a taşınacak ve orada yapacağınız 12 maçta kaderinizi belirleyecek. Ya Avrupa'da şampiyonluk ya da küme düşme şeklinde. Bizim de hedefimiz o ilk dörde kalarak playoff grubunda Avrupa'yı ilk başta garantilemek, sonrasında da gidebileceğimiz yere kadar gitmek. Tabii ki bunun yolu da önümüzde oynayacağımız normal lig sezonunda oynayacağımız ne yapıyor? 7, 14, 12 maç daha var. O 12 maçı da mümkün olan en iyi şekilde bitirmek. Bunun yolu da önce oynayacağımız o ilk 3 maçtan geçiyor. Daha sonrasında da yine bir milli takım arası girecek ve 2 Kasım'da devre bittiğinde biz ligde sıralamada en üst yerlerde olmayı temenni ediyoruz. Fiziksel olarak herhangi bir sıkıntımız yok. Bizim Bursa maçı öncesi de fiziksel olarak bir sıkıntımız yok. Ama dediğim gibi yani o psikolojik direnç önemli olan. Benim antrenörlük mantalitemde o vardır. Yani sporcunun psikolojisi iyiyse, maça mental olarak iyi şekilde hazırlandıysa maçta da bunu fiziksel olarak gösterir. Ama eğer iyi değilse, biraz gerginlik veya daha farklı etkenler varsa o psikolojik direnç aşağı doğru çeker. O zaman da en kuvvetli halinizde bile olsanız zayıf gözükürsünüz. Bursa maçında onu yaşadık ama şu anda öyle bir durumumuz söz konusu değil. Bursa maçı benim açımdan, bireysel kariyerim açısından ilginç ve üzücü bir maç oldu. Çünkü ben 2019 Ocak'tan beri Kadınlar Ligi'nde, Süper Lig'de mağlubiyet almıyorum. Bursa maçı maalesef benim bu gidişatımın sonu oldu. Bursa'yı tebrik ediyorum öncelikle olarak ortaya koydukları oyundan dolayı. Ama benim de yeni bir seri yakalamak için elimden geleni yapacağımı herkesin bilmesini istiyorum.
Evet, ilk mağlubiyetimizi aldık. Bunun için üzgünüz. Ama şu konuda biraz daha kendimizi motive ediyoruz. Tecrübeli bir ekiple oynadık. Tecrübeli bir takımla oynadık. Tamam, biz de tecrübeli bir ekip olduk ama biz biraz daha yeni bir oluşumuz onlara göre. Süper Lig'de yeni bir takım. Umarım Süper Lig'e güzel bir takım kazandırırız. Handbola güzel bir takım kazandırmış oluruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bir galibiyet, bir mağlubiyet biliyorsunuz handbolda çok önemli bir durum değil. Mağlup olabilirsin, galip gelebilirsin. Ligin sonunda bir playoff süreci var. Tabii ki lig de önemli ama asıl önemli maçları playoff'ta oynayacağımızı düşünüyorum.
Önce Ortahisar ve sonra Üsküdar maçlarımız var. Buna dair de mental olarak ve fiziki olarak senin durumun ve takımın durumunu öğrenme şansımız var mı?
Şöyle, iki maçı da deplasmanda oynuyor olmak bizim için zor olacak. Çünkü ikisi de evinde çok güzel top oynayan takımlar. Trabzon zaten geçen seneki ekibini korudu. Bu yüzden zorlu bir maç olacak. Ama tabii ki biz burada kazanmak için çalışıyoruz ve kazanmak için gideceğiz deplasmana.
Yani hedef kazanmak. Parola da kazanmak. Umarım kazanıp döneriz.
Peki özel bir soru geliyor. Eski takımına karşı oynadın. Neler hissettin?
Ya ben eski takımlarıma karşı biraz duygusal davranabiliyorum ama bu duygusallık bana birazcık hırs veriyor. Hırs da verdiği için elimden geleni yapmaya çalıştım. Tabii ki fair play içerisinde bu da, yani hırsımı fair play içerisinde kontrol etmeye çalıştım. Umarım kendime yakışır bir davranış sunmuşumdur. Umarım kendime yakışır bir handball oynamışımdır. Böyle olduğunu düşünüyorum. Yani güzeldi diyelim.
Maçta bir pozisyonun vardı. Orada sanırım Beyza ya da Ecem'in içeriye kat ettiği pozisyonda senin Selen'e karşı bir tepkin vardı.
Evet, çünkü kurallar gereği Selen'in içeride olmaması gerekiyor. Kanat atışında Selen içeride kaldı ve Beyza kaçırmasına rağmen biz orada 7 metre yedik. Bu yüzden o arkadaşımı uyarmak istedim. Yani handball kuralları çerçevesinde oynarsak daha güzel kararlar gelebilirdi bizim adımıza.
Evet, evimizde oynadığımız ilk maçımızdı. Tabii heyecanlıydık ve fazla odaklıydık. İstediğimiz bir maçtı. Tabii sonuçlar da istediğimiz gibi olmadı. Az hata yapan kazandı. Biz maalesef çok hata yaptık. Ama onu kapattık, geride bıraktık. Hatalarımızdan ders çıkartıp önümüze bakmaya karar verdik. Takımca da kesinlikle konuşuldu. Antrenmanlarımızı da ona göre yapıyoruz. Önümüze bakacağız yani. Çünkü daha bunun ikinci devresi var, playoff'ları var. Hiçbir şey belli olmaz. Öyle düşünüyorum.
Önümüzde Ortahisar Üsküdar maçları var. Buna dair de evet.
Evet, sonra Göztepe maçı da var. Bir haftada 3 maç oynayacağız çünkü. Zorlu bir sürece gireceğiz aslında.
Hı hı.
Ama dediğim gibi dersimize çalışıp ona göre maçlarımıza çıkacağız. Mental anlamda kesinlikle o maçı geride bıraktık. İlk iki maçı özellikle. Ve toparlanmaya başladık. Zaten bir ara vardı, kısa bir tatil.
Hı hı.
Herkes kendine geldiğini düşünüyorum. Mental olarak da toparlandık. Şu anlık iyi durumdayız. Çok şükür. <laughs> Ben zaten 2009-2013'te burada oynadım. O yüzden böyle bir yarı Eskişehirlilik var bende de. Yani şöyle, en azından bir sıcaklık, bir samimiyet, bir güven var burada. Ve takım arkadaşlarımla da o uyumu, samimiyeti gerek hocalarımızla ki yönetimle de aynı şekilde keza. Yani dolayısıyla adapte olmak da güzel oldu onlarla beraber. Öyle söyleyebilirim.